Benim de çok beğendiğim e, İtalya milli takım oyuncularından biri, çok değerli bir oyuncu. E, bundan önceki iki sene özellikle kendi de özellikle e, hem Premier Lig, geçen sene İtalya Ligi, yani e, iki senede de özellikle kendi isteğiyle e, buradan biraz ayrıldığını ve e, kiralanmalar, satın alma opsiyonlarıyla gittiğini e, biliyoruz. O yüzden yani bizim oyuncumuz ve geldiğinden beri de iyi çalışıyor. Ee, burada tabii ki yabancılık çekmiyor, bizi tanıyor, biz onu tanıyoruz. Ve yani sezonun e, tabii ki yani futbolda e, sadece Zaniolo için bunu diyemem ama bütün oyuncularımız için tabii ki çok e, bu dönem çok transfer dönemi, dinamik bir dönem. Kime ne teklif gelecek, kime nasıl bir teklif gelecek veya gelmeyecek hiçbir şeyi bilemiyoruz. O yüzden şu an bünyemizde olan bütün oyuncular bizim oyuncumuz. Burada tek e, sıkıntımız, yani birçok oyuncu için bunu söyleyebilirim, yabancı sayımız. Yani yabancı sayımızı nasıl ayarlayacağız? Ee, özellikle biliyorsunuz iki tane de iki bin iki yaş e, yılı ve üstü oyuncu kadromuzda bulundurmamız gerekiyor.